Bel fıtığına bitkisel destek mümkün müdür? Neler söylemek istersiniz?
Evet, bel fıtığı da kemik erimesiyle tabii ki çok çok orantılı, e, şey bağlantılı. Burada en önemli rahatsızlık bel fıtığında insanlar güçlü, kuvvetli ya, ağır bir yük kaldırırken biraz kendine güvendiği için gelişi güzel ağırlık kaldırıyor, indiriyor, e, dikkat etmiyor. Mesela herhangi bir ağırlığı kişi çalıştığı iş yerinde olsun, ofiste olsun, inşaatta olsun vesaire vesaire nasıl kaldırması gerekir? Böyle eğilerek değil, komple aşağı inerek, iyi tutarak ve karnına yaslayarak, böyle havada bazıları alıyor böyle kaldırıyor. Ne oldu? E kaslarla, yani kaldırırken bir yükü kasların desteklemesi, omuru desteklemesi gerekir. Bu nedenle vücuda yapışık olarak kaldırmak lazım. Ağır bir şey kaldırıyorsa, kaldırabilecekse, kaldırırsa, desteksiz kaldırırsa ne olur? Genellikle otuz üç tane her insanda bildiğiniz gibi omur var. Bunlardan yirmi beş omur arasında oynak omur. Arasında disk var. Disk, diskin ortası yuvarlak para, <clears throat> para gibi düşünelim. Bu kapak gibi düşünelim. Ortasında jelibon gibi yumuşak bir nükleus denen kısım var. Bir de onun etrafında biraz daha sert bir tabaka var. Bu disk dört ila altı milim, yani ortalama beş milim, yarım santim çapındadır ve sünger gibi. Bunun içerisinde damar, sinir olmadığı için neyle besleniyor? Disk, kıkırdakların salgılanmış olduğu sıvıdan ve etraftaki glikozdan besleniyor. Sünger gibi emiyor. Kişi yattığı zaman, dinlendiği zaman sıvı emiyor sünger gibi. Kişi sabah kalktığında boyu bir yetmiş mesela, akşama kadar çalıştı işinde, akşam eve geldi. Boyu bir altmış sekize bir altmış dokuza düşer. Yani bir iki santim kısalır. Neden kısalıyor? yirmi dört tane disk var. Bunlar beşer milim kalınlığında, yani yarımşar santim kalınlığında. Bu sünger gibi olan diskin içerisindeki sıvı azaldığı için biraz omurlar ne oluyor? Basıklaşıyor. Kişinin boyu birazcık küçülüyor.
Aa,
<laughs> Sabah boyu farklıdır kişinin, akşam farklıdır bu nedenle. Yatıp dinlendiği zaman tekrar sünger gibi emiyor, tekrar eski haline dönüyor, normal haline dönüyor.
geçiyor mu yatıp dinlenince?
Genellikle L dört L beş yani lumbal bölgede, belde L dört ile L beş arasında çok kritik bir noktadır burası. Ağırlıklar genellikle buraya biner. Bir şey indirirken, kaldırırken. Burada zorlama olursa sağa, sola, öne, arkaya diske zarar verirse disk bir kısmı ortadaki jel gibi tabaka dışarı doğru fırlar. Prolaps dediğimiz bir olay olur. Dışarı doğru fırlayan o sıvı orada sertleşirse ne olur? Kemik gibi olur. Buradan çıkan sinirleri sıkıştırır, böyle ezer. Aa, kişinin vücudu soğuk olduğu zaman, vücudu soğuk, sabah kalktı diyelim, biraz alışamadı, yürümedi, ısınmadı. Robot gibi olur. Eğilip kalkamaz böyle, orası burası tutulur, robot gibi olur. Oklava yutmuş gibi olur. Öğlene doğru vücudu açıldıkça yavaş yavaş ağrıları, sızıları azalır. Hareket etmediği zaman çoğalır. Hareket ettiği zaman yavaş yavaş azalır. İşte bu, bunun için bu prolaps oluşan, dışarı çıkan bu fırlayan kopmamışsa geri dönmesi mümkündür. Nasıl? İşte bu söğüt kabuğu ekstraktı, at kuyruğu otu, ısırgan otu, harpago, şeytan pençesi kökünün ekstraktı gibi bitkilerin ekstraktından oluşan çok özel bir formül geliştirdik bununla ilgili. Bunu kullandığı zaman kişi yavaş yavaş bu e, bel fıtığındaki deformasyon tekrar normala döner.